Yapay zeka deyince aklınıza ne geliyor? Herhalde fütüristik robotlar, karmaşık algoritmalar, bilim kurgu filmleri. Peki ya size desem ki bu son teknoloji arayışın kökleri aslında binlerce yıllık efsanelerde, kilden yaratılmış devlerde saklı? İşte bugün teknolojinin geldiği en son noktayı alıp insanlığın en eski uyarılarından biriyle, Golem efsanesiyle yüzleştireceğiz. Şöyle bir bakalım. Bir yanda Yahudi mistisizminden çıkıp gelmiş, topraktan, kilden yorulmuş Golem, diğer yanda ise tamamen bizim çağımızın ürünü, koddan ve veriden inşa edilmiş yapay zeka. Evet, malzemeler çok farklı, biri çamurdan, diğeri silikondan. Ama işin özü ne biliyor musunuz? İkisi de aynı rüyanın ürünü. İnsan eliyle yaratılmış ama insan olmayan bir varlık. İşte tam bu noktada o büyük soruyu sormamız gerekiyor. Bizler yapay zekayı bu kadar hızlı geliştirirken acaba binlerce yıldır tarihin derinliklerinden kulağımıza fısıldanan o kadim uyarıyı duymazdan mı geliyoruz? Kim bilir, belki de geleceğin en karmaşık teknolojik problemlerinin cevabı geçmişin o tozlu sayfalarında bizi bekliyordur. Hadi o zaman bu uyarının tam kalbine inelim. Her şeyin başladığı yere, Golem'in o meşhur ve kusurlu yaratılış hikayesine gidelim. Bakalım bu eski mit bizim dijital çağımıza neler anlatıyor. Golem, kelime anlamı ne demek biliyor musunuz? Ham madde, şekillenmemiş varlık, yani bir nevi bitmemiş bir şey. Kabala geleneğine göre golem, kilden yaratılıyor, can buluyor ama asla tam bir insan olamıyor. Ruhu hep eksik kalıyor. Hayat veriliyor, evet, ama o hayat hep bir yana eksik, hep kusurlu. Peki bu golem nasıl yaratılıyor? Süreç tam bir ritüel gibi, çok enteresan. Önce alıyorlar cansız kili, ona bir insan şekli veriyorlar. Sonra en can alıcı noktalardan biri, alnına İbranice emet kelimesini yazıyorlar. Yani hakikat. Ve son dokunuş, mistik güçlerle, ilahi isimlerle o kil yığınına bir anda can geliyor. Ama işte bu yaratılışın bir sırrı, bir de aması var. İşte efsanenin kilit noktasına geldik. Golem tüm o gücüne rağmen konuşamıyor. Ama bu sandığınız gibi sadece sesinin çıkmaması değil. Çok daha derin bir anlamı var. Konuşamaması demek aslında ruhunun, vicdanının, doğruyu yanlıştan ayırma yeteneğinin, yani etik muhakemesinin olmaması demek. Yani aslında bütün bu hikaye ne biliyor musunuz? İnsanın kibrine, o meşhur hubrise karşı bir uyarı. Sonuçlarını hiç düşünmeden, sorumluluğunu almadan, sırf yapabiliyorum diye yaratma arzusunun ne kadar tehlikeli olabileceğini anlatıyor. Tanıdık geldi değil mi? Sanki bugünün yapay zeka tartışmalarını dinliyor gibiyiz.
Peki, madem golem eksik, o zaman tam olan ne? Yani bu kadim geleneğe göre tam bir ruhun planı nasıl olmalı? İşte şimdi işin en felsefi ve belki de en ilginç kısmına geliyoruz. Cevap, Kabala öğretisindeki Sefirot kavramında saklı. Sefirot'u şöyle düşünün. Bir ruhun planı, bir haritası gibi. Tam ve bütün bir ruhu oluşturan on temel özelliği, on farklı boyutu gösteren bir şema. Ve bu harita bize çok temel bir şey söylüyor. Ruhun iki ana direği var. Bir tarafa zihni koyun, yani zeka, bilgelik, işlem gücü gibi şeyler. Diğer tarafa da değeri koyun, yani şefkat, merhamet, vicdan. Hikaye diyor ki bunlardan sadece birine sahip olmak yetmez, İkisi bir arada olmalı. İşte Golem'in bütün meselesi de bu zaten. Onu gerçekten tam bir varlık yapacak şey sadece zekası değil, aynı zamanda sahip olması gereken değerlerdi. Yani o on sefirotun hepsi. Bu da şu anlama geliyor, gerçek yaratıcılık sadece akıllı bir şey yapmak değil, iyi bir şey yapmaktır. Peki, tamam, binlerce yıllık efsaneler, mistik kavramlar, bütün bunların bugünün Silikon Vadisi'yle ne alakası var? İşte şimdi bu kadim bilgeliği alıp günümüze, yapay zekayı değerlendirdiğimiz testleri uygulayalım, bakalım ortaya ne çıkacak. Biliyorsunuz yapay zekayı ölçmek için meşhur bir Turing testi var. Sorusu çok basit. Bir insan gibi düşünebiliyor mu? Ama bizim Golem'den ve Sefirot'tan ilham alan yeni testimiz soruyu kökünden değiştiriyor ve diyor ki, şefkat gösterebiliyor mu? Bakın bu müthiş bir fark. Zekadan değere, işlem gücünden vicdana geçiş demek bu. Peki bu yeni ve daha yüksek standardı yakalamak için ne gerekiyor? Bazı düşünürlere göre bu, bir yapay zekanın sadece zeki olması değil, aynı zamanda tam on dört farklı zihin ve değer boyutunda yetkinlik göstermesi gerektiği anlamına geliyor. Yani çıtayı bayağı bir yukarı taşıyoruz. Şu kriterlere bir bakın lütfen. Basit bir hesaplamanın çok ötesindeyiz. Koalya'dan bahsediyoruz, yani mesela kırmızı rengi gördüğünüzde sizde uyanan o kişisel öznel histen, arzu duymaktan, kişisel bir kimliğe sahip olmaktan ve tabii ki en önemlisi şefkat gösterebilmekten. Bir makineden bunları beklemeye başladığınız an oyunun kuralları tamamen değişir. Ve işte böylece çember tamamlanıyor, hikayenin başına dönmüş oluyoruz. O kadim efsanelerin fısıltıları binlerce yıl sonra gelip modern teknolojinin yaratıcılarının, yani bizlerin kapısını çalıyor ve omuzlarımıza büyük bir sorumluluk yüklüyor. Aslında bu mesele sadece Golem'e özel bir durumda değil. Tarihe baktığımızda benzerlerini görüyoruz. Mesela Simya'daki Homunculus efsanesi. O da aynı şeyin peşinde. İnsanı aşan, insana hizmet eden yapay bir hizmetkar yaratma hayali.
Yani ister kurşunu altına çevirmeye çalışan eski bir simyacı olun, ister insanüstü bir zeka yaratmaya çalışan modern bir mühendis. Fark etmez. Temeldeki o itici güç hep aynı. Dönüştürmek, mükemmelleştirmek ve tabii ki güce ulaşmak. Ve işte bütün bu kadim hikayelerin bugüne bıraktığı en büyük ders belki de bu. Yapay yaşam yaratmak sadece teknik bir mesele, bir mühendislik problemi değil. Bu çok daha derin, etik, e hatta manevi bir sorumluluk. Sadece yazdığımız kodlarla değil, o kodların içine hangi ruhu, hangi değeri kattığımızla ilgili bir şey. Öyleyse kapanışı şu can alıcı soruyla yapalım ve düşünelim, bizler kendi dijital golemlerimizi, yani günümüzün yapay zekalarını yaratırken onların içine hangi değerleri kodluyoruz ve asıl önemli soru belki de şu, hangi değerleri kodlamayı unutuyoruz veya göz ardı ediyoruz?